Yaklaşık üç buçuk yıldan beri mazlum Suriyeli kardeşlerimiz aç ve açıkta diye yardım kampanyası başladık. Bu süre içerisinde temeli, temel insani yardımlar olmak üzere halı, kilim, battaniye, giyim, gıda maddelerinde oluşmak üzere sınır ötesine on altı bölgeye yüz altmış üç tır gönderdik. Ve yine şehrimizin merkezi ve ilçeler, köyler dahil olmak üzere ikamet eden Suriyeli mazlum kardeşlerimize de iki yüz seksen bir tır insani yardım ulaştırdık. Şu anda ilimizin sınırının içerisinde Türkiye'ye göç eden bir milyon altı yüz elli binin dörtte biri Şanlıurfa'mızın ili, e, sınırları içerisinde yaşamaktadır. Bu yaklaşık dört yüz seksen dokuz bin kişi demektir. Bu kardeşlerimiz seksen beş bini kalıcı çadır kentlerde, yirmi bini de geçici barınma çadırlarda olmak üzere yüz beş bini kamplarda kalıyor. üç yüz seksen dört bini de çadır kentlerin dışında şehrimizin değişik yerlerde çok zor şartlarda yaşama mücadele vermektedir. Yaşama mücadelesini vermektedirler. Şu ana kadar e, bize katkı yapan, yardım eden bütün hayırseverlerimizin e, yardımları Rabbim kabul etsin. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve Suriyeli muhacir kardeşlerimiz kış geldi, aç ve açıkta kalmasın diye yeni bir on bir battaniye kampanyasını başlatmış bulunuyoruz. Bir un demek yüz elli ekmek demektir. Bir battaniye demek bir insan, insanımızın ısınması demektir. Ve şu fotoğrafı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu insanlar Bozova'nın Teteri köyünde bizim insanlarımız, bizim canlarımız, bizim misafirlerimiz ve muhacir kardeşlerimizin çocukları. Bu fotoğraflar montaj değil, bu fotoğraflar yaşamanın ta kendisidir. Bu çocuklar kış gününde üstü başı yırtık, ayaklarında ayakkabısı yok, çamur içinde yaşıyorlar. on beş T L bir un da yirmi sekiz T L. Ee, bu şekilde kampanyamızı başlatmış oluyoruz.
Balıklıgöl'de standlarımız.
Standlarımızdan arkadaşlarımız orada istediği şekilde makbuz karşılığında bağış yapabilirler. Hem Balıklıgöl'de hem de belediyenin önündeki standlarımızda.